Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Roblox'ta Super Power Fighting Simulator oynuyoruz. Bugün güçlü olduğum hesabıma girip yargı dağıtacağız. Evet.
Niye öyle bir şeyim?
İlk önce arkadaşımın yanına gideyim. Arkadaşım burada kasılıyor gördüğünüz gibi. Yani kendisi güçsüz. Bir önceki ikinci bölümde benden güçsüzdü, gitmiş evde kasmış. Bana hava atacaktı ama bilmiyor ki ben ondan daha güçlüyüm. Bir kaydelik atsana. Özellik olarak. Bana sakın vurma, ölürsün, haberin olsun.
Yok ki.
Özelliklerden. Baksana.
Wow.
Ya kim vurdu?
Arkadaşlar, bugün sizlerle
Yani şöyle diğer videodaki ya şu an fazla güç kasmadığım halde böyle yani Y1 attığım için şu an fazla gücüm yok ama olsun.
wow.
Şöyle bakayım, buradan görev yapmış mıyım? Bakalım. Daha görev yapmamışım, evet. Buraya giyemiyorum hala. X sınıfı derecesine ihtiyacım varmış. Bu sunucuda fazla kimse olmadığı için yani kimi öldüreceğim bilmiyorum. Şurada birini gördüm.
Sen bana vurdun.
Sen bana vurdu. Evet, arkadaşım yine bana vurduğu için öldü.
O nasıl?
Yani bir uçuyor, bu kim? Bakayım sen misin? Az önce burada biri vardı. Nereye gitti be o? Arkadaşım yine burada mı? Bakayım.
Seni gördüm, yeşilliğe patlamaya sandım. Ben dedim ki.
Arkadaşıma aşağı inmesi istiyorum. Aşağı in, aşağı. Yanıma gel, yanıma. Yanıma gel. Bir dakika. Dur, yeteneklerde neydi o? Lazer şeydi. Şimdi seni görüyorum, buradasın bak. Şimdi iyi izle. Artık ben senim.
Hani? Ay.
Artık arkadaşımla yer değiştirdik.
Nasıl?
Yani özellik. Arkadaşım tabi şaşırıyor. Yani nasıl değiştirdiğimi ben de olsam ben de şaşırırım.
Ben sana bana katacağım şimdi. Bu ne?
Yok. <laughs> Yargıda atacağız demiştik. Şöyle belki bir öyle böyle sıkalım. Yani bu video boş geçecek biraz ama olsun. Evet, şu adam benden güçlü yani kaçıyor. Evet. Yani daha oyunu bitirmedik. Yani daha geçmem gereken iki ada var ama oyunu çok fazla oynamadığım için yine aynı kıyafetlerim var. Yani oyunu çok fazla oynamadığım için bazı adamlar yine beni yeniyor ama olsun. Bir gün biz de güçlü olacağız.
Allah Allah, adam gördüm yok oldu be. Birazcık güç kaçalım. Ben birazcık güç kasıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, biraz güç kasayım dedim ama kasamadım yani, gördüğünüz gibi adamlar benden daha güçlü.
Hani YouTube açıyor?
Yani baksanıza yani adamlar gücüne yani. Beni bile yok eder bunlar. Onun için bir şey yapamıyorum yani. Yani görüyorsunuz zaten yok ediyorlar. Adamlar top oynuyor ya kaya delikle. Biz bunları nasıl yenelim? Yani demek ki sunucularda yargı dağıtmak için daha çok güçsüzüm. Yani ben onu anladım.
Yedek hesabına gir gel.
5 ne diye psikopat. Birazcık psikopat kasalım kardeşim.
Görev tamamlandı. Bak görev tamamlandığında böyle yap yani bak gel. Buraya geleceğim. Buraya tıklayacağım.
Yani bir de bu hesabımda böyle efsanevi bir şey çıkarmıştım. Yani
Geç tık.
5 ne istiyor ya? 5 ne çok ya.
O görevi tamamlandı.
Aa. Ha.
Psişik budur. 2 2.
25 milyon elmasını.
Kulağına gel.
Ha. Şöyle alalım şunu.
Pişik diyor.
Elmas tamam, 25 milyon yapamıyorum ya bileyim ama en azından birazcık kalsayım.
What?
Duy oğlum ya, manyak mısın? Ya hala bozuk, bunu hala düzeltememişler.
Neyi?
Yani hala göre Poseidon'u düzeltmemişler.
YT'de misin? YT'de misin? YT açık mı?
Evet arkadaşlar, ben biraz daha güç kasıp gelmek kararı aldım şu an. Yani çok güçsüzüm. Birazcık daha kasıp geleceğim. En azından bir neye kasıp gelmem lazım. Bay bay. Evet arkadaşlar, gücümü şöyle bekleyin yani. Gücümü gördüğünüz gibi bir neye güç yaptım. Şimdi arkadaşımın böyle bir kaya delik atıyor. Şimdi benim kaya deliğimin gücüne bakın. Yani <laughs>
Anladın ne? Oha!
yan tarafa attım. Yani arkadaşımı öldürmek istemedim, yine öldürdüm. Pardon, hep öldürüyorum yani. Öldürmek istemiyorum ama.
Ya dur dur oğlum, Allah'ına bak, sana öldürme taktiği vereceğim şimdi Mustafa.
Yani adamın yanısına atıyorum, yine de öldürüyorum yani. Biraz büyük. Evet. Büyük ihtimalle benden güçlü olan insanlar da vardır ama olsun. Yine arkadaşım burada gördüğünüz gibi. <laughs>
Ben de alakalı kasacağım.
Yani arkadaşım burada kasarken ben dua buradan para almayı unutmuşum. Şöyle param var. Görev ver bana.
Mustafa birisi geldi, izinsiz giriş, izinsiz.
Yani az önce biri geldi, şimdi sen
Tek yedi, ben öldürdüm.
<laughs> şöyle
Görünmez olmuş da.
ne çölde
Ama bekle bir saniye.
şöyle görevimizi yaptık. Görevi saymadı mı? Aa, çölde psikopat eğit. E ben ne yaptım birader? Şöyle gidelim.
Tek de olması yok mu? Oha Musto. Onu ben öldüreyim.
Yani benden başkası buraya gelemez. Tokat sesleri geliyor nedense. Yani nedenini bilmiyorum.
Bak bir saniye enerji patlamasını seçmişim değil mi? Bırak. Nasıl donduruyor? Ha böyle.
Şu an arkadaşım bir şey yapmaya çalışıyor.
Ha ama bak öldürüyor. Böyle her zaman böyle.
Yani rastgele atarsan herkes öldüreyim yani mantıklı, evet. Ben oyunda bir görünmez olan bir var.
Aha uçuyor Uzi.
Onu şekilli diyeceğim.
Oyun niye bana gelmiş?
Lazer kapanmıyor. Ha. Adam kaçtı ama. Şöyle sokaklarda birini gördüm.
Diyor oynamayı bilmiyor ya. Kim? Ahmet. Kendisi çok biliyor anasını.
Ney?
Vallahi Ahmet oynayabiliyorsa beni siksinler.
Futbolu. Evet, arkadaşımız Ahmet futbol oynamayı bilmiyor. Bunu konuşuyoruz. Geçen gün beden drone yüzünden bedenimiz gitti yani bir daha beden çıkamayacağız.
Öyle bir cıvıyor anasını sikim hayatımda. Oğlum sanki kupa kazanacağız. Allah çarpsın.
Hayır ya. Sanki kupa kaldıracağız ya, öyle hile yapıyor ya. Kendi adamın eline çarpıyor diyor. Sen adamın eline çarptı. Neyse ya, futbola konuşmaya gerek yok. Ben
Boş kişiler yüzünden konuşuyoruz yani.
bir sonraki videoda ne çekmemi istediğinizi yorumlara yazın. Abone olup like atarsanız bunun gibi daha çok videolar gelecek. Hadi bay bay.